Buyur abi.
Hacı, 2 haftadır işimiz yok. Ben senin patronunum. Anlatabildim mi? Sana ücretsiz izin veriyorum. En azından burada çalışma. Şimdi burada çalışırsan yemek vereceğim sana, tekrar maaşından vereceğim. En azından git bugün çalışma. Anlatabildim mi yani?
Niye abi, hayırdır niye?
İş yok oğlum. Şu ana kadar işler iyiydi.
Peki iş varken sen bana fazla para veriyor musun?
Yo.
E niye şimdi iş yokken beni gönderiyorsun?
Ben patronum oğlum.
Ne olursa ne ol abi.
Ama şimdi iş iyiyken sana vermem. İş yokken kendimi düşünmem lazım. Çünkü ben patronum, işçiyim.
Abi ne olursa ne ol yani, hayırdır?
Of, Ahmet 4-5 gün, 1,5-2 hafta gelme. Oğlum, Gelme.
Nasıl gelmeyeyim ya? Abi senin keyfine göre mi çalışacağım? Benim çoluğum var çocuğum var ya.
Beni ilgilendirmez. Ben kendime bir düşünmek zorundayım. İşçi beni ilgilendirmez Ahmet.
Lan senin işine de gücüne de başlarım hadi lan. Al sana yıkıl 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 lan artık lan.
Ahmet sen ne yaptın ya?
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne rezillik ya?
Çok kötü vurdun ya.
Vururum tabii kardeşim. İşçiyim ben, işçi. Şu ellerimin haline bak. Ben 24 saat sana hizmet veriyorum. Para kazanırken iyi, para kazanmazken yol ver. Oh. Hadi işine bak.
Kapat o zaman Ahmet.